Selçuk Geçer, son yayınladığı videoda, uyarıyorum, diyerek dolar kıtlığının derinleşeceğini söyledi. Dış ticaret açığının gittikçe arttığını belirten Selçuk Geçer, %100 dolar patlamasına hazır olun uyarısı yaptı. Dış ticaretin Temmuz ayı itibariyle 1,7 milyar dolara geldiğini söyleyen Selçuk Geçer, geçen aydan bu yana %147'lik bir artış olduğunu söyledi. Faizlerin indirilmesine rağmen enflasyonun düşmediğini dile getiren Selçuk Geçer, hükümetin doları düşünerek ihracatı artırmaya çalıştığını iddia etti. Selçuk Geçer'in iddiasına göre ise, bu durumun doğru çıkması mümkün değil. Selçuk Geçer ayrıca ithalat ile ihracat arasındaki makasın her geçen gün arttığını belirtti. İhracatın her geçen gün biraz daha daraldığını ifade eden Selçuk Geçer, sözlerini şöyle sürdürdü. İhracatımız her geçen gün biraz daha daralmaya devam ediyor. Önümüzdeki dönem dış ticaret açığının artacağını, dolayısıyla dolara olan ihtiyacın her geçen gün daha da artacağını, dolar kıtlığı oluşacağını ve dolarda büyük bir kırılma ile karşı karşıya olduğunu bize gösteriyor. Selçuk Geçer konuyla alakalı şu ifadeleri kullandı. Kıtlaşan dolar hem piyasada hem ekranda sert bir şekilde gitmesine neden olacak. Kurun yukarı doğru fırlaması enflasyonun yükselmesine ve işsizlik furyasını beraberinde getirecek. İnsanlar fakirleşirken bankacılık sektörü karını katlamaya başladı. En çok vatandaş kaybedecek. Türkiye'deki yoksulluk sınırı asgari ücretin 4 katı. Selçuk Geçer'in açıklamalarının en korkutan yanı ise dolarda %100 hareketin gelebileceğini söylemesi oldu. İşte Selçuk Geçer'in o sözleri. Bu dış ticaret açığı ile bu kısa vadeli borçlarla dolar kıtlığıyla önümüzdeki çok agresif hareketleri görebiliriz. Yükselmelerden bahsetmiyorum. Net bir kırılma ile karşılaşabilir. %100'lük bir hareket gelebilir. Bu kaçınılmaz. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer bu defa dolar konusunda felaket uyarısı yaptı. Doların gidişatı konusunda vatandaşlara önemli açıklamalarda bulunan Geçer, bu defa tarih vererek doların patlama yapacağı zamana işaret etti. Uyarıyorum şeklinde yaptığı açıklaması ile birlikte dış ticaret açığının gittikçe arttığını belirtti. Dolar üzerinden %100 patlamanın yaşanacağına vurgu yapan Selçuk Geçer, dolar kıtlığına da dikkat çekti. Temmuz ayı itibariyle dış ticaretin 1,7 dolara gerilediğini belirten Selçuk Geçer, faiz oranlarının düşürülmesine rağmen enflasyonun düşmediğine vurgu yaptı.
Bunun yanı sıra da ithalat ve ihracat arasındaki makasın her geçen gün arttığına dikkat çekerek dolar kıtlığının yaşanabileceği konusunda iddialarda bulundu. İhracatımız her geçen gün bir daha daralmaya devam ediyor. Önümüzdeki dönem dış ticaret açığının artacağını, dolayısıyla dolara olan ihtiyacın her geçen gün daha da artacağını, dolar kıtlığı oluşacağını ve dolarda büyük bir kırılma ile karşı karşıya olduğunu bize gösteriyor şeklinde yaptığı açıklamalar ile gündeme gelen Selçuk Geçer bunun yanı sıra ihracatın azalması ile ithalatın artmasının dış ticaretteki büyük açığa neden olduğunu ifade etti. Konu ile ilgili açıklamaları ise şu şekildeydi: İhracat azalıyor, ithalat artıyor. Bu da büyük bir dış ticaret açığına neden oluyor. 50 milyar dolar kapatmak için dövizi yükseltmek gerekti. Bunu da geçen yıl yaptılar. Bu sene de bunu daha agresif bir şekilde yapacaklar. Bu da bizi 110 ila 120 milyar dolar dış ticaret açığına götürür. Türkiye'den para kaçışı da var. Kredi notlarımız patır patır düşürür. Ekonomik krizden ekonomik krize koşarsınız. Merkez Bankası'nın faiz indirmesinin nedeni buydu. Türkiye'de şu an güncel duruma bakıldığı zaman yoksulluk sınırının asgari ücretin 4 katı düzeyinde olmasına dikkat çeken Selçuk Geçer, insanların bu durumdan daha da fakirleşerek bir yandan da bankaları daha da zenginleştirerek etkilendiklerini aktardı. Dolar kurunda yaşanan kıtlık nedeniyle yaşanan bu durumların enflasyonun yükselmesine de neden olacağına dikkat çekti. Konu ile ilgili ekonomist Selçuk Geçer'in açıklaması şu şekildeydi: kıtlaşan dolar hem piyasada hem ekranda sert bir şekilde gitmesine neden olacak. Kurun yukarı doğru fırlaması enflasyonun yükselmesine ve işsizlik furyasını beraberinde getirecek. İnsanlar fakirleşirken bankacılık sektörü karını katlamaya başladı. En çok vatandaş kaybedecek. Türkiye'deki yoksulluk sınırı asgari ücretin 4 katı. Bu açıklamalarının ardından dolar kurunda yaşanacak olan hareketin etkileri olmuştu. Dış ticaret açığı ile birlikte kısa vadeli borçlar ile birlikte dolar kıtlığının önümüzdeki süreçlerde yaşanabileceğini söyleyerek herkesi endişelendiren o açıklamayı yaptı. Bu dış ticaret açığı ile bu kısa vadeli borçlarla dolar kıtlığıyla önümüzdeki çok agresif hareketleri görebiliriz. Yükselmelerden bahsetmiyorum. Net bir kırılma ile karşılaşabilir. %100'lük bir hareket gelebilir. Bu kaçınılmaz.